Yunus on sekiz Kırık Meal. Ve ya'budune, müşrikler ibadet ediyorlar ne oldukları halde, min dunillahi, Allah'ı bırakır oldukları halde neye ibadet ederler? Ma, o şeye ki la yazurru, zarar veremez kime, hüm onlara daha, ve la yenfa'u, fayda da veremez kime, hüm onlara daha, ve yekulune, diyorlar, ne derler? Haulâi, işte bunlar nedirler? Şüfa'una, şefaatçilerimizdir. Kimin katında? İndallahi, Allah katında. Kul, Habibim söyle. Ne söyle? Etünebbiune, siz haber mi veriyorsunuz kime? Allah'e, Allah'a neyi? Bima, o şeyi ki la ya'lemu, bilmiyor. Nerede? Fis semavati, göklerde daha, ve la fil ardi, yeryüzünde. Subhanehu, tenzih olsun o zata. Ve teala, o daima pek yüce olmuştur. Neden? Amma, o şeylerden ki yüşrikun, ortak koşuyorlar. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yazurruhum ve lâ yenfa'uhum ve yekulûne haulâi şufa'âuna indallahi kul etunebbiûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis semâvâti ve lâ fil ardı subhânehu ve teâlâ amma yüşrikun. O müşrik olanlar yoktan yaratan, fayda ve zarar verme gücüne sahip olan Allah'ı bırakarak kendilerine hiçbir zarar veremeyecek, onlara hiçbir fayda da temin edemeyecek cansız şeylere taparlar. Bir de işte bunlar dünyadaki mühim işlerimizde de diriltilecek olursak kıyamet günü Allah katında da bizim şefaatçilerimizdir derler. Resulüm de ki siz ne göklerde ne de yerde ortağı olarak bilinmemekte olduğu şeylerin size şefaat edeceğini mi Allah'a haber veriyorsunuz? Herhangi bir kimseyi kendisine ortak et, etmekten arılık ve tenzih ona. Zaten o onların ortak koşmakta oldukları şeylerden daima pek yüce olmuştur.